Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Topu havada tuttu. Üstten gol peşinde. Ağları deldi. Yerden bir şut. Kafa vuruşu geldi. Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını üst taraftan deniyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Havadan vurdu. Gol! Top direkten döndü. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maçın yarılı kafayla attı. Gol, gol kafayla. Golü üstten arıyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Top kontrolünü aldı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçın son 30 saniyesi. Direkleri önce direk, son süper büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler hala. Oyuncu donduruldu. Direkten rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Sürekli 90'ı görüyor. Direkt geçit vermiyor. Maçta son 10 saniye. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Bu direğe yürek dayanmaz. Son saniyeler. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ve son düdük. Birbirinden harika goller izledik.